Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte e, yakıt simülatörü oynayacağız arkadaşlar. E, videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Ara tatilimiz yaklaşıyor arkadaşlar. Nisan ayında ara tatilimiz var, yaklaşıyor. Daha var aslında. beş Nisan'da okul kapanacak. sekiz Nisan'da ara tatil başlayacak. on iki Nisan Cuma günü bitecek. on beşinde okullar açılıyor. Tam gaz gene devam. Evet. Şimdi bayağı bir yakıt toplayalım arkadaşlar. Evet, bir yarışa girelim. Bu videomuz yirmi üç dakika olacaktır arkadaşlar. Haberiniz olsun. O yüzden yirmi üç dakika içerisinde çok iyi gelişmem lazım. Gene Pet açacağım. Ama arkadaşlar bir ilk önce benzinimi kasayım. Benzini kastıktan sonra e, açacağım. Biraz kasmam lazım ki. Tilki. Ha, takılmış. Tamam. Nerede? He. Tekerleği döndür. Ne tekerleği lan? He. Hala öğretiyorsun ya. Kardeşim. Öğretme bana. Oyun. Ne gelecek ki sanki? Çok iyi bir şey mi gelecek? Bu ne lan? İksiri talep et diyor. Oho.
Güzel. Güzel arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Arkadaşlar bazılarınız, bazılarınız ilk gösterimin canlı sohbetine yazıyorlar. İşte Ahmet sen cuma günü gitme, cuma günü devamsızlık falan yap demişsiniz. Ee, yirmi dokuz Mart'ta gitmeyeceğim zaten okula. Ee, otuz bir Mart seçimleri olacak ya. Onun için hani belki, belki pazartesi tatil olur. Şansımı deneyeceğim. Yani pazartesi günü bir gün tatil olur. Olabilir yani. Zaten ben de gerçekten devamsızlığımı azar azar kullanıyorum. Birer gün birer gün devamsızlık yapıyorum. İşte bazı cuma günleri okula gitmiyorum arkadaşlar. Bazı cuma günleri okula gitmiyorum. Bunu size önceki videolarda söyledim mi bilmiyorum. Bazı cuma günleri okula gitmiyorum. Yani bazı cuma günleri gidiyorum, bazı cuma günleri de okula gitmiyorum. Çünkü neden? Hafta sonu tatiliyle birleştiriyorum cuma günü okula gitmeyerek. Çoğu kişiniz öyle yapıyordur. Bakalım. Bakalım. Kasabilecek miyiz? Bence kasarız gibime geliyor arkadaşlar ama bakalım.
Yeni bir harita falan açılmıyor mu ya? İkinci dünyaya mı geçiyorum? Ney? Burunçiyi kazanmak için üç K kazanç ister misin? Ha. Bir pet açalım ya. Pet açacağım. Tamam, iki yüz elli K'ya kadar biriktireyim. iki yüz elli K yapayım da bırakayım. Bir açayım pet bakalım.
Yani arkadaşlar ben size şöyle bir şey, yani ben size şöyle bir fikir vereyim. Ee, devamsızlık hakkınızı kullanacaksanız bence cuma günü, bazı cuma günleri okula gitmeyerek kullanabilirsiniz devamsızlık hakkınızı. Çünkü e, hafta sonu tatiliyle birleştiriyorsunuz. Çoğu kişiniz zaten cuma günü gitmiyordur okula. Ben gitmiyorum mesela. Ee, E-okul V B S uygulamasına baktım arkadaşlar. Sürekli cuma günleri gitmemişim, bazı cuma günleri. İşte üç Kasım cuma günü gitmemişim. on Kasım cuma günü gitmemişim. Ee, yirmi dokuz Aralık cuma günü gitmemişim. Ondan sonra yirmi Ekim cuma günü gitmemişim. Ondan sonra bir Mart cuma günü gitmemişim. Ondan sonra on yedi Aralık, ay on yedi Ocak çarşamba günü gitmemişim. Orada arkadaşlar ee, bana karneler basıldı denildi ama basılmamış meğersem. Yazıldı o yüzden. Yani o çarşambayı çıkartırsak arkadaşlar, ee, yani çok kez cuma günü kullandım devamsızlık hakkımı. Pazartesi okula gittim işte. Öyle bir şey. Yani devamsızlık hakkınızı kullanacaksanız e, bazı cuma günleri gitmeyerek kullanabilirsiniz. Cumartesi pazarla birleştirirsiniz. Mesela cuma akşamı uyudun. Gözlerini bir açtın. Oh, okul yok. Ne güzel bir şey. Ne güzel bir his. Oho. Dur bakalım. sekiz dakika kaldı videonun bitmesine. Neyse. İyi, güzel geliştik ya. Şöyle.
Maşallah hızlandım. As- açık dursun ya. Arkadaşlar. Yani bence hani devamsızlık hakkınızı kullanırken cuma, bazı cuma günleri kullanın. Yani bazı cumaları kullanın arkadaşlar. Yani benim fikrim bu. Tabii siz bilirsiniz gene de. Hı, gidiyor. Biraz benzin alalım. Vay, güzel. Ha, iki yüz yetmiş beş, tamam. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. üç yüz elli olursa şaşırmam. Siz şu an büyük ihtimal sesimi ya az duyuyorsunuz. Ya, çok bilmiyorum artık. Şimdi açalım şunlardan bir tane. Gel bakalım, açtık. Abao. Aa, taktı mı? Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? İki pet mi takabiliyorum?
Dur lan bir toplayayım, acaba kaç gelecek? otuz yedi otuz yedi geliyor. Aynen. Büyük ihtimal videonun sonlarına doğru, doğru gelişeceğiz. Tüh. Uzatsam mı ya videonun dakikasını? Bilmiyorum şu an. yirmi altıya uzatayım mı? Hadi uzattım gitti ama telefonun ısısı çok önemli. Anlamıyorum ki telefonun ısısını. Bir sonraki videoyu yirmi üç dakika çekeriz olmadı arkadaşlar. İyi ya, otomatik toplama iyi olmuş burada. Gidiyorum. Gidiyorum bir şey demeden. Yok. Tam tersi söyledim. Aa, maşallah. Neyse. Video yirmi beş dakika daha uzadı arkadaşlar. yirmi altıncı dakikada bitecek.
Telefonun ısısına bakayım da bayağı ısınmış. E normal. Yani bu oyuna girince ısınıyor. YouTube'a girince, YouTube'a girince de ısınıyor da orta ısınıyor böyle. Roblox'a girince maşallah yani dört bin derece oluyor. Yani abartmayayım o kadar da. Telefonun markasını tarif edeyim. Başı C ile başlıyor, sonu R ile bitiyor. Hadi bakalım, bilmeye çalışın. Tamam. Bir sinek kuşu. Talep edemem oğlum. Dört tane takabiliyor muyum? Yo. Yok abi, takma. Gene yarışa girelim. Gel bakalım. Son üç dakika. Maşallah. Oha. Efsanevi büyük ihtimal bana hız veriyor arkadaşlar. Normalde bu vermez ya. Verir mi? Hadi. iki dakika içinde bir iki yüz elli kupa yaptık da. Hadi bakalım.
Aç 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 aç. Dur dur dur. Aç abi. Bakalım. Ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak. Sinek kuş. Tamam. Yürü. Tüh. Efsanevi çıksaydı bir daha iyi olurdu arkadaşlar ama çıkmadı ya. Tüh. Tabii. Yani arkadaşlar dediğim gibi ee, okulda devamsızlık hakkınızı kullanırken e, bazı cuma günleri gitmeyin okula. Bazı cuma günleri. Bak ben öyle yapıyorum. Yani bakın ben öyle yapıyorum. En son bir Mart cuma günü gitmemiştim. Şimdi yirmi dokuz Mart cuma günü gitmeyeceğim. O kadar. Belki bir seçim, otuz bir Mart'ta seçimler var. Hani şimdi belki pazartesi tatil olur. Yani ondan deneyeceğim şansım. Olmasa da canım sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.